Mutlu günler değerli izleyenler. Satırbaşı programı ile karşınızdayız. Satırbaşı'nda hafta içi her gün olduğu gibi bugün de gündem başlıklarını konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye, Bursa gündemi ve projeler bağlamında aslında sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Kıymetli bir konumuz bizimle birlikte. Bugün Rotary'yi konuşuyoruz. Rotary ne yapar? Tüm dünyadaki çıkış noktası neydi? Ve bölgesel projeler anlamında bu yıl neler bekliyor? Ve yeni guvernörle birlikteyiz canlı yayında. Hemen kendisini takdim etmek istiyorum efendim. Rotary Bölge iki bin dört yüz kırkıncı Federasyon Başkanı Sayın Mert Korur bizimle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz hem Bursa'ya hem de yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Seda Hanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Rotary aslında dediğimizde biz ne anlıyoruz? Tabii ki bilenler, takip edenler, Rotary'ler olanlar, Rotaraklar bunları biliyorlar ama aslında tüm dünyada çıkış hareketi neydi? Mesajı neydi Rotary'nin? Buyurun, söz sizde.
E, Rotary bin dokuz yüz beş yılında aslında Amerika Chicago e, şehrinde başlamış. E, beş, dört beş iş adamının birbirimizi tanıyoruz, çok yakın arkadaşız. Dostluklarımızdan faydalanıp e, toplumla birlikte yürüyelim, e, hareket edelim boyutuna geçtikleri bir konu, bir aslında bir dernek olarak başlıyor. Daha sonra e, bin dokuz yüz on ikide uluslararası oluyor. bin dokuz yüz on sekize geldiğimizde e, bütün dünyada yayılmaya başlıyor. İngiltere, Avrupa'ya sıçrıyor, öyle söyleyelim daha doğrusu. Ve bugün yani e, iki bin yirmi beşte yüz yirminci yılını kutlayacak olan Uluslararası Rotary'de iki yüz doksan iki ülkede e, otuz altı bin dört yüze yakın kulübün, e, bir nokta dört milyon Rotaryen'in bir araya geldiği, e, profesyonel iş insanlarının kendi networkleriyle topluma ihtiyaçları doğrultusunda hizmet sundukları bir e, sivil toplum kuruluşu aslında.
Hı hı. Ee, hemen soralım. Bölgesel çalışmalardan çünkü bugün bahsedeceğiz ve sizin e, bu anlamda dönem başkanlığınızda ilerleyecek. Bu dönemin çalışmaları nasıl e, aslında ortaya konulacak? E, hemen anlatmaya başlayalım bence.
E, e, her yıl olduğu gibi uluslararasında da bir başkan seçiliyor. Her bölgede de bir başkan, federasyon başkanı bizim e, tabirimizle seçiliyor. E, ve uluslararası başkanın e, dünyanın ihtiyaçları doğrultusunda belirlemiş olduğu bir tema doğrultusunda kulüpleriyle birlikte çalışmaya başlıyorlar. Bizim bu seneki temamız Rotary Sihri.
Bu temanın farklı olmasının tek özelliği, e, geçmiş yıllardaki temalar hep bir eylem içerirdi. İşte dünyaya umut ol geçen sene mesela.
Evet.
Ondan sonra e, hayatlara e, derman olalım gibi gibi. Burada e, Rotary sihri dediğimiz zaman yapılan projelerle insanların hayatlarına dokunarak onların hayatına bir sihir gibi e, hayal edemeyeceklerini gerçekleştirdiğimize aslında if, yani e, dikkat çekmeye çalışan bir konudur. E, bu Rotary sihrini tekrar bütün dünyada canlandırılması ve projelerle hayata geçirilmesi için bir atıf yapıldı. Bizim bölgemiz e, Bursa'dan tabii ki de başlıyor. Ülkemizde de üç çünkü Rotary bölgesi var. E, Bursa'dan başlıyor. Çanakkale, Balıkesir, İzmir, Aydın, Muğla olmak üzere e, Ege bölgesi ağırlıkla hı hı. hizmet veren bir bölge. Bizim bölgemizde toplam kırk Rotary Kulübü, pardon yetmiş Rotary Kulübü, kırk Rotary Kulübü, otuz bir tane de Interact'ımız var. Toplam üç bin kişilik bir aileyiz. Ama annelerimiz, teyzelerimiz ve çevre, yakın çevre dostlarımız, arkadaşlarımız var. Yaklaşık yirmi bin kişilik bir eylem grubu oluyoruz. Ve bu bizim etkimizi gösteriyor. Ee, dönem içerisinde de birçok sivil toplum örgütüyle birlikte hareket etmeye çalışıyoruz. Yerelde olsun, ulusalda olsun veya globalde olsun. Ee, bugün de basın toplantısını gerçekleştirdik. Burada bize destek veren dernek söz yöneticilerimiz de vardı. Çok güzel birlikte yürüttüğümüz geçmiş yıllardaki projelerden bahsettiler. Çünkü yöneticilerimizin veya kulüp başkanlarımızın kendi kendilerine anlatmaları ayrı bir şey. Birlikte yürüttüğümüz projelerde faydalananların e, e, pozitif enerjilerini bize aktaran başka sivil toplum kuruluşları olması çok ayrı bir şeydi. E, dönem bir Temmuz'da başlıyor ve e, ilk cumartesi günü hı hı. aslında bu yarın, yani daha doğrusu e, cuma, bu cumartesi altı Temmuz'da oluyor. Üç bölge olarak atamızı ziyarete Anıtkabir'e gidiyoruz. Hı hı. Bence her e, Türk dönem başlangıcında olduğu gibi yaklaşık herhalde sekiz yüz dokuz yüz Rotaryen e, aileleriyle gelen de var.
Dönem başlangıcı yapılıyor.
E, vakit ayırıp e, gelemeyen de olabiliyor bazen ama e, gelenlerin hepsi atamızı ziyarete gidiyoruz. Ona bağlılığımızı, devrimlerine inancımızı ve Cumhuriyete e, sahip çıkma konusundaki hizmetlerimizden bahsediyoruz ki şu anda ikinci yüzyıla girmiş olan Türk Cumhuriyeti'nin bence çok ciddi bir misyonu var. Hı hı. E, geleceği planlamak ve gençlerimizi yeni bir yüzyılda ayakta duracak ve dünyadaki değişen bu ekonomik dengeler arasında sağlıklı bir e, kariyer planlaması yapmaları için onlara destek olmamız gerekiyor.
E, bu sebepten ötürü geçen sene başlattığımız aslında mentor-mentee programımız bence en önemli konulardan bir tanesi.
Biraz açalım, önemli çünkü bu dediğiniz gibi yani dünyanın konjonktürel sürecine bakıldığında da aslında e, ihtiyaç haritası içerisinde bulunuyor var.
Evet. Ee, bizim biliyorsunuz gençlerimiz, yani on sekiz otuz yaş arası, gerçi Uluslararası Rotary şu anda otuz yaşı kaldırdı belki sınır olarak ama e, kulüp üyelerimize Rotaract diyoruz biz. Onlar e, üniversitede e, son dönem okur boyutta veya kariyer planlaması esnasında ilk işi başlangıç tarihlerinde çok bocalıyorlar. Çünkü bu üniversite sınavı e, sistemi yüzünden kazandıkları bölümü değil, buldukları işi yapmak durumunda kalıyorlar. E, kariyer planlaması içerisinde de Rotary içinde bulunan belirli bir etik kurallara sahip e, yönetici statüsündeki Rotaryenlerin talep edilen sektörlerde hizmet ver, yani kariyer geliştirmek isteyenlere mentörlük yapması doğrultusunda çalışıyoruz. Geçen sene yüz yirmi e, mentor-mentee e, karşılaştırmasıyla, yani iki yüz kırk kişiyle aslında bir araya geldik. Bunlar yıl içerisinde e, asgari dört beş kere buluşmak koşu ve şartıyla yapılan işin şekli, şartı, çalışma esasları, kurumsallık, e, yönetici ise yöneticinin sorumlulukları boyutunda karşılıklı bilgilendirme oldu. Burada güzel şeyler de gündeme geliyor. Ters mentee de oluyor. Bazı yöneticilerimiz çünkü bize geri dönüp kişiler hakkında, yani bizi o kadar olumlu etkiledi ki aldığımız bir kararla şu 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 konuyu değiştirdik deyip kendi şirketlerinde faydalar sağladığını söylüyorlar. Çünkü yeni gençlerin farklı düşünce tarzları var ve güncel e, satış pazarlama boyutunda geldiğimizde e, talepleri onlar daha net görebiliyorlar veya isteyebiliyorlar. Bu çok ciddi bir olay. E, Uluslararası Rotary'nin aslında e, en e, her türlü projesinde de yer aldığı üzere en önemli konulardan biri aslında barış. Barış da bizim e, her projemizde iki sivil toplum örgütü veya bir ihtiyaç sahibiyle bir araya geldiğimizde veya kooperatiflerle, belediyelerle hayatlara dokunduğumuz zaman görüyoruz ki bir uzlaşma ortamı, bir huzur ortamı doğuyor ve bu barışa hizmet etmiş oluyor aslında. Ee, bu sene çok şanslıyız Türkiye olarak. Çünkü Uluslararası Rotary bünyesinde var olan e, barış merkezlerinden bir tanesi İstanbul e, Bahçeşehir Üniversitesi bünyesinde kurulmuş olan Otto Frank Walter Barış Merkezi devreye girmiş oldu. Burada her yıl kırk öğrenci Uluslararası Rotary'nin öngörmüş olduğu barış üzerine bir sertifikasyon programı, hı hı. lisans üstü yani bir sertifikasyon programıyla e, Eğitim alacaklar ve istedikleri takdirde barış üzerine çalışma şansları olacak. Genelde Birleşmiş Milletler'de veya diğer sivil toplum örgütlerinde, örnek bunlardan işte e, dünya e, doktorları, e, barış, savaş için e, hayır, uluslararası dernekler var. Buralarda hizmet etme şansları elde ediyorlar. Biz de buradan yola çıkarak İstanbul'da kurulan dünyadaki sekizinci Rotary Barış Merkezi'ni e, öne çıkarmak adına bir öğrenciye e, Atatürk Barış Bursu vermek istedik.
Harika.
E, bölge olarak bir yıl boyunca onun için çalışacağız. E, bunun karşılığında belli bir rakamı Uluslararası Rotary'e yatırmamız ve o İstanbul'daki Barış Merkezi'nde eğitim alacak olan, bundan sonraki kırk yıl şu anda öngörülen ama planlama minimum kırk yıl yapıldığı için muhtemelen uzun yıllar e, devam edecektir. kırk yıl boyunca burada bir öğrenciye Atatürk Barış Bursu verecek. E, bence Atatürk isminin, Mustafa Kemal Atatürk isminin bu kadar savaş içerisinde yer almış, hayatı boyunca çok ciddi savaşları kazanmış ve fakat her günü de barışı düşünmüş bir insanın e, hak ettiğini düşünerekten böyle bir barış bursu isminin Uluslararası Rotary camiasında da duyulması bizim için gurur kaynağı olacaktır.
Çok kıymetli bir burs.
Amacımız bu dönem bunu başarmak olacak.
Belki dünyadaki diğer merkezlerde de böyle bir burs öncülüğü olabilir. Neden olmasın? Türkiye'den başlar.
Elbette.
İlerleyen süreçte e, bu anlamda buna da öncülük etmiş olabilirsiniz. Evet. Bu da güzel bir örnek olacaktır. Buradan da duyurulur diyelim efendim. Ve lisansüstü bir eğitim olacak değil mi bu?
Elbette.
Bunun altını çizelim e, tekrar. Lisansüstü bir eğitim.
Lisansüstü e, iki şekli var bu işin. Bir, lisansüstü barış üzerine özel bir lisans, yani programı yapabilirsiniz veya sertifikasyon programı yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bir yıl sertifikasyon programı aldıktan sonra e, Birleşmiş Milletler'de çalışma hakkı sahip oluyorsunuz. E, zaten e, genel olarak bilindiği için bahsetmeyi atlamış olabilirim.
Hı hı.
Birleşmiş Milletler'in kuruluşunda görev alan e, yaklaşık on sekiz e, ülke başkanı Rotaryen'di. Ve şu anda e, sivil toplum kuruluşları arasında temsil e, veya sandalyesi olan diye adlandırıyoruz Türkiye'de. Gidip orada konuşmayı istediği zaman yapabilecek statüde olan tek sivil toplum örgütü Rotary'dir. Bu kuruluşta yapmış olduğu etkin çalışmalar sebebiyle. Ee, biz de onun için bu barış merkezinde e, dünyada e, bugüne kadar zannedersem iki bin altı yüz sertifikasyon programından mezun olan kişi var. Bunların hepsi bir şekilde Afrika'da olsun, Brezilya'da olsun, dünyanın her yeri neresinde çatışma varsa e, uzlaşma politikaları güdebilecek ülkelere hizmet veren kişiler olarak görev almaktadır. Hı hı. Birleşmiş Milletler bünyesinde çalışanlar da vardır ama özel olarak da çalışan firmalar vardır.
Hı hı.
Bunu da altını çizelim. E, bu da önemli bir network. Aslında evet. Bu ağ içerisinde tabii ki e, Rotaryen olmak, e, Rotary ile birlikte aslında uluslararası topluma e, hizmet ediyor olmak e, global başlıklardan bir tanesi. Bunu da altını çizelim. Rotary Vakfı'nı da sormak istiyorum. Tabii e, Rotary yaptığı projelerle ön planda oluyor. Tüm dünyaya mesaj vermeye devam ediyor bu anlamda. Ve dünyanın geldiği son noktaya baktığımızda maalesef ki üçüncü Dünya Savaşı'nı konuşur e, bir vaziyette bir dünya var maalesef diyorum. Ve barış başlıklı kurulmuş bir halkadan bahsederken bunun olması çok çok da üzücü. Bunun altını çizdik aslında ama Rotary Vakfı ne yapar? Nasıl bir dönüşüm içerisinde, nasıl hizmet eder?
Rotary Vakfı e, son on altı yıldır dünyaca e, tanınmış e, ve dört yıldız, en yüksek yıldız sayısına sahip e, puanlama sisteminde üst üste on altıncı kez e, en üst sırada değerlendirilmiş bir vakıftır. Bunu biz Türkler olarak değil, tüm Avrupa standartlarında, Amerika ve dünya ulusal standartta değil, e, milletler arası standartta değerlendirilmiş kuruluşlar tarafından. Charity Navigator diye bir firma vardır. E, onun tarafından anons edilir. E, Uluslararası Vakf, Vakfın her tabii ki de bütün ülke, dünyadaki e, ülkelerdeki sıkıntılara e, el uzatmaktadır. Kulüplerimizin yaptığı projelerle de olabiliyor veya yaşanan sıkıntılarla ilgili parmak basarak olabiliyor. Buna en büyük örnek mesela e, Ukrayna Savaşı'na bir e, ayrı chapter açılmıştır. E, ve on sekiz aydır veya işte şu ana kadar veya yirminci ayına girdiyse yirmi aydır devam eden bir e, bağış toplama aktivitedir. altı Şubat depremleri bize Uluslararası Rotary'nin ne kadar önemli olduğunu Rotaryenler olarak ve Türk insanı olarak hatırlattı. üç ayda ülkemizde kullanılmak üzere iki nokta altı milyon dolar topladılar ve bunu ülkemizdeki bu üç bölge harcadı. E, projeleri harcadık, deprem bölgesindeki insanları harcadık ve bunun arasında çok değerli işler de var. Yani e, biz bölge olarak mesela çok hazırlıklıydık, özellikle İzmir depreminden sonra. E, yüz tane, yüz yirmiye yakın çadırı üçüncü günü biz Hatay'da kurma şansı elde ettik ve kırk sekiz gün orada çadırlarımızla halka e, yemesi içmesi de dahil her türlü hizmeti verdik. Jeneratöründen tutun ihtiyaçlarını giderdik. O ilk, yani üçüncü gün orada çadır kuran e, belirli bir, yani AFAD'dan sonra tabii ki sivil toplum kuruluşu olarak tek öne çıkan Rotary'ydi. E, daha sonra tabii konteynerlar gündeme geldi ve bu iki milyon iki nokta altı milyon dolar uluslararası tarafından bize afet e, fonu olarak devredildi. Üç bölgemizin yürütmüş olduğu uluslararası network çerçevesinde yapılan toplam projelerin bedeli ise on yedi milyon dolardır.
Biz yani burada e, vakfın e, ne kadar değerli olduğunu o sebepten ötürü çok dikkat çekmemiz gerekiyor. E, projelerimize katkı sağlayan ve e, ihtiyaçlarımız doğrultusunda da e, hizmet veren e, ciddi bir kuruluş olarak görmemiz gerekiyor.
Hı hı. Tabii vakıf önemli ama bunun dışında da birçok aslında kolunuz da var. İşte e, temiz suya ulaşım, barınma ihtiyaçları dünyada, işte çocuk felcine dikkat çekiyorsunuz. Ya tüm dünyanın aslında bu anlamda ihtiyacı olan problemler bağlamında da sorunlara çözüm arıyorsunuz. Bu yıl öne çıkacak bir başlık olacak mıdır aslında? E, belli temamız ama bu tema içerisinde öne çıkabilecek başlık var mıdır?
Esas önemli olan aslında çocuk felcidir.
Hı hı.
E, Dünya Sağlık Örgütü ile beraber ve Rotaryenlerin topladığı parayı bire iki fonlayan Bill ve Melinda Gates Vakfı ile birlikte e, bu sene yüz elli milyon dolar para harcayıp çocuk felcini sonlandırmaya çalışacağız. E, iki bin yirmi dört yılı içerisinde sadece iki tane Afganistan'da ve iki tane e, bank, şeyde e, hasa, şeyimiz var, vakamız var. E, bu iki, dört, toplam dört vaka haricinde şu ana kadar herhangi bir vaka olmadı. Son vakadan sonra aşılamalar devam edip iki yıl vaka çıkmazsa bütün dünyadan aslında insanlık adına bin dokuz yüz seksen beş yılından beri yürütülmüş olan çocuk felci savaşı sonlanmış olacak ve bütün dünyamız çocuk felcinden arındırılmış hale gelmiş olacak ki normalde seksen beşli yıllarda yılda yüz bin çocuk çocuk felcine maruz kalıyordu ve e, ciddi bir e, hayat e, sıkıntısı yaşıyorlardı. E, bunu ortadan kaldırmış olmak bir sivil toplum kuruluşu olarak çok ciddi bir e, efor, kararlılık ve e, maliyet. Yani işin özüne geldiği zaman bugüne kadar üç nokta altı milyar dolar para harcanmış bu konuya. Bu sene harcanacak olan belki üç yüz üç yüz elli milyon dolardır. Biz Rotary olarak yüz elli milyon dolarını e, finanse ediyoruz. Ama bu aşılamalar devam etmezse çocuk felci bir virüstür. E, hemen yayılma şansı var. Onun için e, kalan bölgelere ve çevresine bütün çocukların iki yıl boyunca daha aşılanması gerekiyor.
Hı hı. Bu da en önemli başlıklarınızdan bir tanesi aslında, hatırlatmak gerekirse yaptığınız hizmetler içerisinde. Toparlarsak son mesaj ne olsun, ne paylaşmak istersiniz?
Ya şimdi biz genel global konuştuk.
Evet, aynen.
Ama Bursa için e, bazı şeyler söylememiz lazım. Bursa'da da bizim e, kulüplerimiz yerelde çok güzel projeler yapıyorlar. Bunlar arasında mesela Tophane Rotary Kulübü'nün her sene yapmış olduğu e, otomobilsiz gün veya bisikletle yaşam boyutunda sekiz yüz dokuz yüz bisikletlinin e, Tophane'den başlayıp Mudanya'ya kadar gitmesi ve bir barış e, elçisi olarak e, Mudanya müzakeresine de tabii ki bir atıfta bulunarak barışı e, öne getirmek, çevreci bir e, kişi olduğumuzu öne çıkarmaktadır. E, uluslararasına geçmiş olan Osman Gazi Rotary Kulübümüzün klasik araba rallisi var. Ralli yani derken yanlış anlaşılmasın, öyle yarış durumu değil. Klasik arabalar çünkü yarış yapmazlar. Beraber seyahat edip panari halinde bölgelerde durup halka kendilerini göstermeleri anlamındadır. Ee, Nilüfer Kulübümüzün mesela bir boyun kadar oku e, kitap projesi var. Gençlerimizde şu anda maalesef e, unutulan kitap okuma hobisinin tekrar geri kazanılması, bilgilenmenin ve bilinçlenmenin e, daha sağlıklı bir şekilde e, yerleşmesini sağlayacak bir projedir. E, burada birinci olan öğrencilerimiz çok başarılıdır. Avrupa'ya e, okuma yarışlarına gitmektedirler. E, e, başka bir sürü proje var.
Aslında her kulüp kendine özgü, evet, evet.
Her kulüp kendi içerisinde tabii Bademli Rotary Kulübü'nün mesela Nilüfer e, Kanser Derneği ile beraber yürütmüş olduğu.
Yıllardır yürüttüğü çalışmalar var.
Evet, yürütüyor ve geçen sene açılışını gerçekleştirdiğimiz aslında Moral Evi var.
Hı hı.
Yani bu e, kanserli ailelerin e, çocuğun yaşadığı sıkıntı ayrıdır. Kanserli velinin yaşadığı sıkıntı ayrıdır ama ailenin çektiği psikolojik sıkıntılar da vardır, ekonomik sıkıntılar da vardır. Bunları çözüm sağlayacak bir merkez kurulmuş oldu. Ve burada insanlar gelip çare arayabilecekler veya dertlerini anlattıklarında çare bulmak için bir kapı arabasına bu dernek yardımcı olacak Moral Evi'nde.
Hı hı. Bursa'da da özel projeler devam edecek.
Devam edecektir, evet.
Özellikle bunda vurgusunu yapalım. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Önemli mesajlardı. Bugün evet tabii ki sizin de dediğiniz gibi global bağlamında konuştuk ama e, dünyanın ihtiyacı olan ihtiyaç haritasındaki başlıkları inceliyorsunuz. Bunlar da ön plana çıkmalıydı. Teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Önemliydi. Efendim Satırbaşı'nın süresini tamamladık. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.